Abi dur. Abi dur. Seni arayacağım. Dur. Kamera sende mi?
Bende. Arkadaşlar elhamdülillah ilk balığımı aldım. Oh, ta nereye gitmiş bu ya? Diğer misineye dolanmasa var ya.
Çekeyim mi?
Yo yo dur. Dur dur karışma.
Yok şey yapmıyorum.
Ha ben sandım oltaya gidiyorsun. Tam yüzeyde ya.
Çok güzel ya.
Balığımızı da şunu aldık. Arkadaşlar balığımız güzel bir somon. Yani anaç boyutunda değil. Ama güzel yakışıklı bir somon.